Hakkari, Iğdır, Tunceli ve önceki saldırılar nedeniyle Elazığ'da bir grup arkadaş duyarlı bir davranışta bulundu. Nusret Demir, Mehmet Gümüşteki, Selçuk Eser, Şükrü Eser, Suat Çiçek ve Akan Dişli isimli arkadaşlar askerlik şubesine gitti. Hazırladıkları dosyalarla birlikte şubeye giden Elazığlılar askere alınmaları için başvuruda bulundu.
Türkiye'de yaşanan acı olaylar Elazığlı vatandaşları harekete geçirdi. Bugün Elazığ'da altı arkadaş Elazığ'daki askerlik şubesine gelerek askere gitmek için başvuruda bulundu.
Askere alınmak üzere başvuru yapan Nusret Demir kendisinin Kürt olduğunu ama ülkede Kürt sorunu olmadığını söyledi ve askere vur emrinin verilmesini istedi.
E, son zamanda bu, yani son zaman derken bir üç beş aydan bu yana Türkiye genelinde e, terör olaylarının çoğalmasından dolayı biz gönüllü olarak gelip e, askeri şubesine müracaat ettik. Hani gönüllü olarak e, vatanımızı, milletimizi savunmaya hazırız. Burada Kürt sorunu yoktur. Burada bazıları rant peşinde, bazıları ekmeğin peşinde. Yani şurada Kürt, Kürt olan benim. Ben Kebanlıyım, kendim Kürt olan benim. Ben Kürt sorunu olarak e, bir şey göremiyorum. Burada Ermeni oyunları, H D P, H D P'nin e, oyunları, e, kendi çocukları özel okullarda, özel villalarda, Amerika'da, Avrupa'da okurken burada Kürt kardeşlerimizin ölmesi, yani yazık günahtır. Burada e, rant peşinde olanlar var. Ama burada Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Lütfen polisimize, askerimize vur emri versin. Dağda kimseyi bırakmasın. Buna Türk halkı olarak her zaman arkasındadır, yanında olacaktır.
Gönüllü askerlik yapmak isteyen bir diğer kişi ise Mehmet Gümüşteki. Şehit haberlerine dayanamadıklarını, ne gerekiyorsa yapmak istediklerini söyledi.
Bu haberleri duyduğumuz zaman içimiz kan alıyor. Gerçekten çok üzülüyoruz. Bu hele bu sabahki on iki şehidi de duyduğumuz zaman çok üzüldük. Dayanamıyoruz artık bu acıya. O yüzden bu acının dinmesini istiyoruz. P K K'nın bitmesini istiyoruz. Bu yüzden ne gerekiyorsa Türk halkı olarak yapmak istiyoruz yani. Gelin hep birlikte olalım. P K K'ya dur diyelim. Bu Kürt halkıyla ilgili bir sorun değil. Bu bazı kişilerin e, siyaset yapması, oyun oynamaları, e, bunlara gelmeyelim. E, Elazığ halkı olarak e, P K K'ya dur diyelim.
Elazığ Askerlik Şubesi'ne gönüllü askerlik müracaatının artarak devam ettiği öğrenildi.